Çocuklar çekilin önümden ya. Çekilin çocuklar. Ya T R T'de en sevdiğim dizi başlıyor. Ya başladı, başını kaçırdım, sonunu kaçırmayayım. Ya çekilin.
Vay be dedem bak. Geçen sen bana kimsin diyordun. İş en sevdiği diziye gelince hafıza cayır cayır vallahi.
Dede diziyi boş ver, benimle oyun oyna. Prenses oyunu oynayalım.
Yavrum, çocuklar, ya ben boşa mı konuşuyorum ya? En sevdiğim dizi diyorum, kaçıyor diyorum ya. Şu çocuklarınızı alın da bir oyun oynayın ya. Diziyi kaçıracağım diyorum ya. Şimdi delikanlının kafası dank ediyor. Onu seven kızın hangisi olduğunu o dakika anlıyor. Da izleyebilsem.
Ya baba boş ver diziyi Allah aşkına. Bizim hayatımız dizi olmuş. Gel şurada iki dakika oturalım soluklan değil mi Cemilem?
Ya kaçıracağım diziyi.
Tamam hadi dedenizi rahat bırakın çocuklar. Hadi dizisine yetişsin adam.
Çekilin bakayım.
Hem hadi ya yarın okul var. Hadi herkes yataklara hadi.
Oo kime diyor ananız? Doğa kuşları. Sinyal gelmiyor mu oraya? Hadi bakalım yataklara hadi.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Emre ne oldu gülüm? Bugün yeğenimizi öğrenince ne güzel yüzünde güller açıyordu. Yine bir şey oldu duruldun ya.
Yok Veysem ya bir şey olduğu yok. Ya öyle biraz kendimi halsiz hissediyorum da ben. Bir de uyuyamadım düzgün nezarette biliyorsun. Ondan.
Yo yo ben senin bakışından anlarım. Bir şey var. Ben benimle mi ala, benimle mi alakalı? Benim almam gereken bir sinyal vardı da ben mi? A ee, keklikten mi? Geçen akşam keklik dedim sana diye mi acaba? Başka ne dedim bakayım? Kedi dedim ama kediden de yani kedi. Çekirge demedim mesela, çekirge değildi. Kedi dedim. Tamam ben o zaman çiçekten mi devam gülüm? Senin sevdiğin çiçek listesinden ben oradan mı?
Veysel'im vallahi seninle hiç alakası yok ya. Şöyle hem yorgunum hem de ne bileyim olup biteni düşünüyorum Veysel. Ne güzel Selma'nın hafızası yerine geldi. Çok şükür herkes çok mutlu. Keşke diyorum babamın da böyle bir şansı olsaydı. Ya keşke böyle elimizde sihirli bir değnek olsak. Kimin neye ihtiyacı varsa böyle şıp diye hemen çözüversek. Ay öyle işte ya. Aman sen takma beni. Tamam. Öyle dertlendim gece gece. Hadi gideyim yatayım ben. Sen de geç kalma tamam.
İyi tamam.